Bu arada Şahin Canbekli biraz Sedat Peker oynamıyor mu? <chuckles> Sizce?
Yok ya, onun ne olduğunu bilemiyoruz yani.
Böyle Sedat Peker racon kesip işte ahlak, namus, kardeş, bacı, ana.
Şimdi
Ha, din, iman, devletim, cumhurbaşkanım.
Mustafa Bey, onda
Hayırlı cumalar, mübarek cuma falan yani yürüyorlar.
onda şey var Mustafa Bey, memleket takıntısı var. Şimdi Antepli birine kafayı takmış. O bir insanla mesela konuşacağı zaman ilk memleketini. Şimdi bana geldi, Erzurumluyum dedim. Durdu böyle bir. Erzurumlar iyidir, Erzurumları severim. Şimdi herkese ilk yaklaştığında memleketini soruyor. Şimdi bir tane Antepli bir adama kafayı takmış. Hasan mıydı Antepli? Hasan. Ona kafayı takmış. Dakika başı Antepli de Antepli, Antepli de Antepli. Hı.
Hımm. Kızdıklarına memleketiyle hitap ediyor.
Aynen.
Siz nerelisiniz Ali Bey? Memleket ne?
Erzurum.
Erzurum. Ben Balıkesir.
Erzurum, Balıkesir, Urfa. <chuckles>
<laughs> Yani bize kızsa şey neydi? Memleketimizle hitap edecek. Erzurumlu diyecek sana ha?
Evet, Erzurum.
Urfalı diyecek Mustafa Bey. Urfalıydınız değil mi Mustafa?
Bana bir
Evet.
Hı.
bana bana bir ara sitem ediyordu. Dadaş, dadaş. Dadaş böyle olmaz.
Ha. Çok fazla da hayranı var tuhaf bir şekilde.
Ama
Savunamıyor.
Vallahi çok garip ya.
repliklerle alakalı biraz. Bizim insanlarımız biraz gülmeyi seviyorlar yani.
Hımm.
Ama gülünecek çok konu var ya yani.
Dalga
Bir de sosyal medya çok şeydir de hani gaza da getirir kişiyi. Abi yürü be sen helal olsun falan filan müthiş gaza getirmeyi de severler. Yani muhtemelen Şahin Canbekli'yi de müthiş gaza getiriyorlar. Adam yakında güzel mafyatik TikTok video.
He, o da kaburuyor hindi gibi açıyor TikTok yayınları. Cumhurbaşkanım, memleketim, işte yok din, yok cumalar, hayırlı cumalar.
Ya bu bak bu ülkede ünlü olmak çok kolay. Yani gerçekten ülkemizde ünlü olmak ama nasıl ünlü olduğunuz önemli.
Yani.
Yani dünyanın en iyi pezevengi olursunuz. <chuckles> Yine ünlü olursunuz. Tamam mı? Ya da Türkiye'de bu işi yaparsınız. Bunu da açık açık söylersiniz. <chuckles> Ya buna playboy da diyorlar.
Hımm.
Ve o da o hale gelir. Ama diğer tarafta çok ahlaklı, ilkeli işler yaparsınız. Faydalı işler yaparsınız. Öyle de ünlü olabilirsiniz. Yani bir tarafta Şahin Canbekli'yi koyarsınız. Bakın o da ünlü olabilir. Olur, yürür gider ki bir de şey vardı ya Ali Yanıç olayında da bir tane dev gibi bir adam vardı.
Hı.
Cin Ali. O da mesela ünlü oldu ve TikTok'tan şu an paralar kazanıyor. İnsanlar onu takip ediyor, övüyorlar falan ki hayatta hani gördüğünüzde Rabbim çocuğumu buna benzetme, huyunu suyunu diyeceğiniz tipten.
Abilere de bakma çocuğum benzer demiştik o zaman. Abi.
Evet, yani hani böyle dersiniz ama bu adam oradan da ünlü oldu ama diğer tarafta yani Barış Özcan da çok güzel bilimsel ve tasarımla ilgili videolar yapar mesela. O da ünlüdür ve onu da izleyebilirsiniz. Tercih yine bize kalıyor. Yani biz izleyicilere kalıyor aslında. Biz Cin Ali'yi mi tercih edeceğiz?
Onun kitlesi mi olacağız? Onun hayranı mı olacağız? Yoksa Barış Özcan'ın mı hayranı olacağız? Yine tercih bize kalıyor. Ve dolayısıyla da arkadaşlar, izleyenlere buradan kamu spotu gibi konuşma yapayım. Lütfen gerçekten hayatınızdan çok şey alacaklara değil, çok şey katacaklara değer verin. Ve onları izleyin, onları takip edin. Bu daha güzel bir gelecek sağlar hem size hem de çocuklarınız varsa onlara da örnek olur en azından.